Spor hekimliği uzmanı kimdir? Spor hekimliği uzmanı kas iskelet sisteminizde mevcut diz, ayak bileği, bel, boyun gibi tüm eklemlerinizin, bağ ve tendonlarınızın ağrı ve yaralanmalarının tedavisinde uzmanlaşmış, ayrıca egzersiz ve fiziksel aktivite düzeyinizin iyileştirilmesinde size destek olabilecek bir tıp doktorudur. Spor hekimliği uzmanına muayene olmak için sporcu olmanıza gerek yoktur. Spor hekimleri tüm toplumun genel aktivite düzeyinin iyileştirilmesine katkıda bulunur. Spor hekimliği uzmanı kas iskelet sisteminizdeki mevcut ağrı ve yaralanmalarınızı, fiziksel performansınızı etkileyebilecek altta yatan koşulları teşhis ve tedavi eder. Sporcu ve sporcu olmayan bireylerin yaralanmalarının önlenmesinde, güvenli egzersiz yapmalarında, kondisyon ve güç geliştirme yolları hakkında bilgi sahibi olmalarında rol oynar. Spor etkinlikleri sırasında tıbbi bakım sağlar. Sporcuların bir yaralanmadan sonra ne zaman oyuna dönmesinin güvenli olduğu konusunda karar vericidir. Spor hekimleri birlikte görev aldığı ekibin en iyi şekilde çalışması için önemli bir yönetici olma görevini üstlenir. Ek olarak spor hekimleri kronik hastalıkları olan bireylerin egzersizleri nasıl yapması gerektiği konusunda yardımcı olur.